Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sıfırdan online para kazanma yolları hakkında konuşacağız. İnternetten para kazanmak gerçekten mümkün mü? Evet, ama sihirli bir değnekle hemen zengin olamazsınız. Önemli olan doğru stratejiyi uygulamak, sabırlı olmak ve gerçekten değer üretmek. Bu videoda, gerçekten işe yarayan ve birçok insanın başarılı olduğu yöntemleri anlatacağım. Üstelik, bazılarını hemen uygulamaya başlayabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin, çünkü en etkili yöntemleri paylaşacağım. Hazırsanız, başlayalım. Freelance çalışarak para kazanma. Özellikle hiç sermayesi olmayanlar için en hızlı para kazanma yollarından biri freelance çalışmaktır. Peki, freelance ne demek? Kendi becerilerinizi kullanarak, projeler karşılığında para kazanmak anlamına geliyor. Bazı popüler freelance alanları şunlar: bir Grafik tasarım, logo, afiş, sosyal medya postları. iki Video, müzik düzenleme. üç Web tasarım ve yazılım. dört Çeviri ve içerik yazarlığı. beş Sosyal medya yönetimi. E-ticaret ile para kazanma. Eğer biraz sermayeniz varsa, e-ticaret harika bir fırsat olabilir. Özellikle dropshipping ve dijital ürün satışı en popüler yöntemlerden. Dropshipping, kendi ürünlerinizi stoklamadan, tedarikçilerden alıp doğrudan müşteriye göndermek. Shopify ve WooCommerce gibi platformları kullanabilirsiniz. Dijital ürün satışı, e-kitaplar, online kurslar, şablonlar ve tasarımlar satarak yüksek kar elde edebilirsiniz. Püf nokta, trendleri takip edin. Örneğin, TikTok'ta popüler olan ürünleri araştırıp satabilirsiniz. Amazon ve Etsy'de bu konuda harika fırsatlar sunuyor. İçerik üreterek para kazanma. Eğer kamera karşısında rahat hissediyorsanız veya yazı yazmayı seviyorsanız, içerik üretmek uzun vadede büyük gelir kapısı olabilir. YouTube, YouTube'dan reklam gelirleri, sponsorlar ve satış ortaklığı ile para kazanabilirsiniz. Ama önce izlenme süresi ve abone şartlarını tamamlamalısınız. Instagram ve TikTok, markalarla işbirliği yaparak sponsorluk alabilirsiniz. Blog yazarlığı, Google AdSense veya Affiliate Marketing ile gelir elde et. dört Affiliate Marketing ile pasif gelir. Affiliate Marketing, yani satış ortaklığı, bağlantılarınızı kullanarak başkalarının ürünlerini satıp komisyon kazanma yöntemidir. Örneğin, Amazon, Trendyol, Hepsiburada gibi sitelerde satış ortaklığı programlarına katılabilirsiniz.
Blogunuzda veya sosyal medya hesaplarınızda ürün önerileri yaparak komisyon kazanabilirsiniz. Öneri, en iyi çalışan yöntemlerden biri, ürün inceleme içerikleri yapmaktır. Örneğin, en iyi telefonlar iki bin yirmi beş gibi bir video çekip, açıklamaya affiliate linkler koyabilirsiniz. beş. Online eğitim ve danışmanlık. Eğer bir konuda uzmansanız, bunu paraya çevirebilirsiniz. Udemy, Teachable, Skillshare gibi platformlarda kurslar satarak pasif gelir elde edebilirsiniz. İnsanlara birebir danışmanlık vererek Zoom veya Skype üzerinden ücretli koçluk yapabilirsiniz. Örneğin, eğer fitness ile ilgileniyorsanız, beslenme ve antrenman programları satabilirsiniz. Eğer dil biliyorsanız, online dil dersleri verebilirsiniz. Bu yöntem, özellikle uzun vadede markalaşmak ve otorite olmak isteyenler için çok güçlü bir gelir kaynağıdır. Gördüğünüz gibi, internetten para kazanmanın birçok yolu var. Önemli olan sabırlı olmak, kendinizi geliştirmek ve düzenli olarak çalışmak. Peki, siz bu yöntemlerden hangisini denemek istiyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer daha fazla içerik görmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.